Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Bugünkü dersimizde bir önceki derste kosinüs teoremi ispatını yapmıştım, bir örnek çözmüştüm. Bu derste de üzerine birkaç soruyla daha bu ispatı ya da bu teoremi pekiştirmek gerekiyor. Onun için bir video çekiyorum sizlere. Öncelikle şöyle bir soruyla karşınızdayım. Bu soruda şunu soruyorum size. Bunun bir yamuk olduğunu, yani yamuk hatırlarsınız, alt ve üst tabanları birbirine paralel olan dörtgendi. Bunun üzerinden size kosinüs teta açısının ne olduğunu soruyorum. Arkadaşlar bu sorularda yapmanız gereken şeylerden daha doğrusu iki yöntem var. Bir tanesi dik indirmek, diğeri paralel çekmek. Şimdi dik indirmek bunda işe yaramayacak ama paralel çekmek çok mantıklı olacak. Çünkü arkadaşlar şöyle, ben bu paraleli çektiğimde buradaki 5'i karşı tarafa taşıyabiliyorum. 6'yı, yukarıdaki 6'yı alt tarafa indirdikten sonra artık 13'ten geriye 7 birimlik bir uzunluk kaldığını görebiliyorum. Evet, gördüğünüz üzere burada bir üçgen var. Üçgenin üç kenarını da biliyorum. Sadece aradaki açının kosinüsünü bilmiyorum. Onu bulmak için artık kosinüs teoremi uygulayabiliriz. Yani kısaca şunu tekrardan hatırlatayım. Kosinüs teoreminde ABC kenarları ve bir adet açı rol alıyor bu kosinüs teoreminde. Yani size 3 kenarı verdiğinde aradaki açıyı sorar ya da iki kenar bir açıyı verdiğinde diğer kenarı sormak zorundadır arkadaşlar. Bunu asla aklınızdan çıkartmayın. Dolayısıyla burada ben hatta isimlendireyim, ABC üçgeni olarak söyleyeyim. Bu üçgende üç kenarı biliyorum. Sadece açıyı bilmiyorum. Dolayısıyla o açının kosinüsünü gelin birlikte bulalım. Kuralımız şöyle işliyordu. Açının karşısındaki kenardan başlıyorduk arkadaşlar. 5'in karesi diye eşittir. Bu açıyı oluşturan kolların kareler toplamı 3'ün karesi artı 7'nin karesi eksi 2 çarpı bu açıyı oluşturan kollar 3 çarpı 7 çarpı aradaki açının kosinüsü olarak söyleyebiliyoruz. Evet, buradan gerekli işlemleri yapalım. 5'in karesi 25. Karşıda 3'ün karesi 9, 7'nin karesi 49, eksi 2 çarpı 3 çarpı 7 42'dir. 42 çarpı kosinüs teta olarak bir eşitlik buluyorum. Burada şu işlemleri yapalım. Eksi 42 cos teta'yı ben sol tarafa artı olarak atarsam 42 kosinüs teta eşittir diyorum. Sağ taraftaki işlemleri yapıyorum. 9, 49 daha 58 yapar. Bundan eksi 25'i de yanına ekliyorum. Yani 25'i sağa attım burada.
Yani 42 kosinüs teta eşittir. Şimdi 58'den 25 çıkarsa arkadaşlar ne kalıyor? 33 kalıyor. Buradan kosinüs teta'yı yalnız bırakırsak cevap 33 bölü 42 olacaktır. Bunda sadeleştirme işlemi yaparsak kosinüs teta'yı 3 ile sadeleştirelim. 11 bölü 14 olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Hemen alttaki soruya bakalım. Bir soru daha var burada. Gördüğünüz gibi burada yine bir üçgen var. Bana verilen uzunluklar iki tane, yani 4'ü ve 2 kök 7'yi vermiş ve açıyı vermiş. Diğer kenarı soruyor. Ben her zaman açının karşısından başlıyordum arkadaşlar. Yani 2 kök 7'den başlıyorum. Hemen kosinüs teoremini burada bir yazalım. 2 kök 7 sayısının karesi eşittir diyorum. Bu açıyı oluşturan kollar, yani 4'ün karesi artı x'in karesi eksi 2 çarpı diyorum. Açıyı oluşturan kolları çarpıyorum. 4 çarpı x çarpı aradaki açının kosinüsü arkadaşlar. Kos 60. Evet, 2 kök 7'nin karesi alınırsa ne gelir? 28 arkadaşlar. Eşittir diyorum. 4'ün karesi 16 artı x'in karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı x, yani buradan bir 8x geliyor. Çarpı kos 60 1 bölü 2 idi kos 60'ın değeri. Buradan şimdi gerekli sadeleştirmeli işlemleri yapacağım. Öncelikle 8x'i 2 ile sadeleştirdiğimde yukarıda 4x kalıyor. Ve buradaki 28'i ben sağ tarafa atacağım. Yani şunu fark ettim ben burada. X kareli, yani ikinci dereceden bir denklem çözeceğim burada. Dolayısıyla x kareyi yazdım. Ardından x gelsin istiyorum. Burada eksi 4x var. Eksi 4x yanına yazdım. Dikkat edin, burada 16 vardı. 28'i karşıya attım. Yani 16 eksi 28 var şurada ara işlemde. Bunun cevabı da eksi 12 geliyor. Eşittir 0. Bu denklemi yazdım. Bu denklem nasıl çözülüyordu? Bu denklem şöyle çözülüyordu. X kare x ve x'in çarpımıdır. 12'yi öyle bir parçalayacağım ki çarpımı eksi 12 yapacak ama toplamı eksi 4 yapacak. Uygun sayılar eksi 6'ya artı 2'dir arkadaşlar. Evet, dikkat edin, eksi 6 ile artı 2'nin çarpımı eksi 12'yi veriyor. Toplamı ise eksi 4'ü veriyor. Bunu bulduktan sonra biz bunları yan yana yazıyorduk. Yani x eksi 6 çarpı x artı 2'nin cevabı 0 çıkmalı. Buradan x'in birinci değeri 6 çıkar. X'in ikinci değeri ise, yani ikinci kökümüz ise eksi 2 çıkar.
Şimdi burada eksi 2 olmasının herhangi bir mantığı yok arkadaşlar. Neden? Çünkü bizim x dediğimiz şey bir uzunluktur. Uzunluk da eksi 2 asla olamaz arkadaşlar. Dolayısıyla benim uzunluğum 6 olarak karşıma bu şekilde çıkıyor. Umarım bu soruda anlaşılmıştır. Dilerseniz diğer soruya geçelim. Evet, şurada iç içe geçmiş iki adet üçgen görüyorsunuz. Yani bunu en azından fark etmemiz lazım. Çünkü klasik sorulardan bir tanesidir arkadaşlar. Biz ne demiştik? Biz x'i bulabilmek için bir kosinüs teoremi uygulayacaksak eğer üç kenarı, yani üçgene ait üç kenarını bilmemiz lazım. Kosinüs değerini bulabilmek için açının ya da bir açı iki adet kenar uzunluğu yetiyordu bize. Fakat burada öyle bir şey yok. Burada ne var? Bir bakalım. Ben şu en büyük üçgenin bir kenarını bulmaya çalışacağım ama bunun bir şeyi eksik. O ne eksik arkadaşlar? O da şuradaki teta açısı eksik. Peki ben bunu nasıl bulabilirim? O da çok kolay. Şuradaki üçgene bakıyorum. Artık bu üçgen benim için yardımcı üçgendir arkadaşlar. Burada bir kosinüs teoremi uygulayıp açının kosinüsünü elde etmeye çalışacağım. Şimdi üstteki üçgene başlıyorum. 4'ün karesi, yani açının karşısından başlıyordum. Eşittir 5'in karesi artı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 2 çarpı kosinüs teta değerini yazdım. 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 2'nin karesi 4, eksi 2 çarpı 5 çarpı 2, dolayısıyla 20 tane kosinüs teta'yı yazıyorum. 20 kos teta'yı sola atsam artı 20 kosinüs teta yapar. Eşittir diyorum. 25 artı 4 arkadaşlar 29 yapar. 16'yı sağ tarafa attığımda şu ara işlemi yapayım. 29 eksi 16 olacak. Dolayısıyla buradan da 13 gelir. Ben buradan dolayısıyla kosinüs teta'yı 13 bölü 20 olarak bulacağım arkadaşlar. Evet, kosinüs teta'yı buldum. Peki şimdi ne yapacağım? Bu sefer en büyük üçgende x'i bulmak için kullanacağım. En büyük üçgen şu an kırmızıyla şöyle çiziyorum. Evet. X'in yani açının karşısından başlıyorum. Sonuçta o teta x'in de karşısında olduğu için x kare eşittir diye başladım. Bu sefer bu kenarın tamamını alıyorum. 6'nın karesi artı, şimdi buraya alıyorum. 8'in karesi eksi 2 çarpı açıyı oluşturan kollar, yani 6 çarpı 8 çarpı kosinüs teta diyorum. Burada hemen işlemlere başlıyorum. X'in karesi eşittir. 6'nın karesi ve 8'in karesinin toplamı 100 yapar. Eksi 2 çarpı 6 çarpı 8. 6 kere 8 48. 2 ile çarparsam 96. Çarpı kosinüs tetamız ise 13 bölü 20 idi. Buradan gerekli işlemlere devam ediyorum. X'in karesi eşittir.
Şöyle yapacağım. Şimdi öncelikle buraya 4'e bölelim 5 yapsın. 96'yı 4'e bölelim 24 yapsın arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Yani 100 eksi 24 çarpı 13 bölü 5 olarak bir sayı buluyorum. Bunu da şöyle yapabiliriz. Ben burada sanırım bir sayıda hata yapmışım. Çok da önemli değil ama gidiş yolu bu şekilde olacak. Bunu fazla da açıp sizin kafanızı yormak da istemiyorum. Videoyu da uzatmak istemiyorum. Buradan herhangi bir sayı bulacağız zaten. Bunun karekökünü aldığımızda buradaki x cevabı çıkmış olacak arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiyorum ama şunu tekrardan ifade edeyim. Gidiş yolu bu şekilde. İç içe geçmiş iki tane üçgen gördüğümüzde buradaki teta karşıdakinin de bir katı, pardon açısı 4'ün ve en büyük olan x kenarının da yani en ilerideki kenarında bir açısıdır arkadaşlar. Küçük üçgenden kosinüsü bulup büyük üçgende kullanıyorum. Maksat böyle. Umarım burası anlaşılmıştır. Sadece ben soruyu hazırlarken bir sayıda hata yapmışım sanırım. Bu şekilde. Evet, geçiyorum diğer soruma. Burada bakıyorum. Bir dik üçgen var elimde. Bir dik üçgen var. En büyük üçgene bakarsanız buradaki x'i soruyor. Şimdi bu tarz sorularda benim mantığım da şöyle olacak. Ya ben zaten şurada şu üzerine maviyle çizdiğim üçgen üzerinde ben ne biliyorum? 3 tane kenarı biliyorum. Dolayısıyla buradaki açılardan bir tanesini bulsam, daha sonra bu açının zaten kosinüsü benim elimde olacak. Doğru mu? Yani atıyorum şuradaki açıysa bu değer, buranın kosinüsü benim elimde olacak. Ben buranın kosinüsünü kullanarak acaba x'i bulabilir miyim? Arkadaşlar bu açıyı kullanırsanız birazcık zor o iş. Neden? Çünkü hiçbir işime yaramayacak. Birazdan zaten neden olduğunu söyleyeceğim. Şimdi alttakini kullansam o da olmaz. Şuradaki açı. Dolayısıyla benim kullanmam gereken şey aslında mantıklı olan şudur. Yani buradaki açıdır. Neden? Çünkü biz bir şeyin kosinüsünü biliyorsak onun dik üçgen içindeki halini de çok iyi biliriz. Oranını da çok iyi biliriz. Ben diğer iki açıyı yazarsam bu açılar dik üçgen içinde olmaz. Sadece burada yazdığım teta açısı hem dik üçgenin içindedir hem de benim üç kenarını bildiğim üçgenin içindedir arkadaşlar. Mantık bu. Şimdi ben buradan teta'nın karşısından başlayarak kosinüs teoremini uyguluyorum. Yani 2 kök 10 sayısının parantez karesi eşittir diyorum. 6'nın karesi artı 8'in karesi eksi 2 çarpı açı oluşturan kollar çarpı kosinüs teta diyorum. Buradan 2 kök 10'un karesi 40 yapar. Eşittir. 6'nın karesi 8'in karesi toplamda 100 yapıyordu. Eksi 2 çarpı 6 çarpı 8 96 yapar. Kosinüs teta'yı şöyle bir yazalım. Buradan bulalım.
Şimdi eksi 96 cos teta'yı ben sol tarafa artı 96 çarpı cos teta diye atıyorum. 40'ı da sağ tarafa eksi olarak atarsam oradan 60 kalıyor. Dolayısıyla buradan cos teta değerini ben 60 bölü 96 olarak buluyorum. Tabii ki bu olmaz. Bizim yapmamız gereken şey bunu sadeleştirmek olacak. Önce 6 ile bölelim bu değerleri. Üst tarafı 6 ile bölersem 10 yapar. Alt tarafı 6 ile bölersem arkadaşlar 16 yapıyor. Bunu 2 ile daha sadeleştirelim. Yani 5, burada da 8 değeri buluyorum. Evet. Kosinüs teta'nın değeri 5 bölü 8. Bunu peki nasıl kullanacağım? Arkadaşlar bunu x'i bulmak için kullanacağım. Nasıl peki? Şöyle. Bu açının kosinüsü üçgene baktığımda açının komşusu olan 6. Yani şöyle bir yazalım. Cos teta eşittir üçgene göre 6 bölü bunun hipotenüsü, yani 90'ın karşısındaki kenar, yani hipotenüs x artı 8'e eşittir. Peki biz bunu biraz önce nasıl bulduk? 5 bölü 8 olarak bulduk arkadaşlar. Şimdi ne yapmam lazım? Buradan bir içler dışlar çarpımı yapıp bunu 48 eşittir 5x artı 40 diye yazıyorum. 40'ı sol tarafa atarsam 5x'in kendisi 8 yapar. Buradan x ise 8 bölü 5 olarak bulunur arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Hemen bir sonraki ve son soruya geçiyorum. Böyle bu tarz sorular da geliyor karşınıza. Size bir denklem veriyor ve C açısını soruyor. Şimdi bu ne demek? Biz kosinüs teoremi kullanabiliriz burada. Şöyle diyelim. Bir üçgen çizdiğinizi hayal edin. ABC üçgeni bu. Size C açısını soruyor. Şimdi C açısına biz atıyorum alfa açısı diyelim. Burada şuna dikkatinizi çekeyim. A köşesinin karşısına küçük a kenarı, B'nin karşısına küçük b kenarı, C'nin karşısına küçük c kenarı olur. Dolayısıyla ben bu üçgen üzerinde kosinüs teoremini size anlatırken şunu demem lazım. İşte öğrencilerim, arkadaşlarım, alfanın karşısından başlanır. Yani C'nin karesi eşittir. Açıyı oluşturan kolların kareler toplamı alınır. A kare artı B kare eksi 2 çarpı deriz. Açıyı oluşturan kolları çarparız. A çarpı B çarpı kosinüs alfa. Bunu yazmamız lazım. Fakat bize verilen denklem buna çok benzese de öyle değil. Benim bu denklemi birazcık düzenlemem şart. Yani bu eksi c'nin karesini sağa atsam, kök 3 AB'yi sola atsam ne bulurum? Şöyle bir şey bulurum. Eşitliğin sağ tarafına c kare geçti. Sol tarafında ise a kare artı b kare eksi kök 3 tane AB sayısı bulunuyor. O zaman ben bunu da yazayım alt alta. Ne var? C'nin karesi eşittir A'nın karesi artı B'nin karesi eksi kök 3 çarpı A çarpı B. Evet, biz bunu yazdık. Benim ise kosinüs teoreminden ürettiğim ise şu maviyle yazdığım yazı.
Burada neyi görüyorum arkadaşlar? Burada A kare B kare A kare B kare aynı. C kareler de aynı. Dolayısıyla bunun eksileri de aynı. Evet, bu kısımda yazan sayıyla bu kısımda yazan sayı aynı olmalı. Yani bu terimlerin aynı olması lazım. Dolayısıyla A ve B'leri görmezsem benim elimde iki tane kosinüs teta'nın maviyle yazılan kısımdaki iki kos teta'nın alt taraftaki kök 3 sayısına eşit olmasını beklerim. Ve dolayısıyla kosinüs teta'yı burada yalnız bırakırsam, pardon alfayı, buradan kök 3 bölü 2'yi bulmuş olurum ki burada alfa açısı nedir arkadaşlar? 30 derecedir. Yani alfa dediğim C açısının ölçüsünü ben 30 derece olarak bulmuş oluyorum. Umarım çözdüğüm sorular anlaşılmıştır. Size keyifli seyirler diliyorum.